Sevgili işletme sahipleri, video serimizin yeni bir başlığına hoş geldiniz. Bu videoda benim sıklıkla kullandığım araştırma metotlarından birini inceleyeceğiz. Eğer ihracat konusunda herhangi bir deneyiminiz yoksa ya da ihracat konusunda şirketinizde bir yetersizlik gözlemliyorsanız aslında yaklaşım türünüzün de değiştirilmesi gerektiği anlamını taşır. Bu noktada yapay zekanın da nimetlerinden aslında faydalanmakta da fayda var. Hadi isterseniz gelin bilgisayarıma geçelim ve neler yapabileceğimize bakalım. İnsanların yapay zeka kullanırken genellikle düştüğü en büyük hatalardan biri de yapay zekaya tamamen güvenmek oluyor. Burada yapay zeka kendi eğitim kümesiyle eğitildiği için soru sorarken karşılığında aldığımız cevabın doğru olduğunu kabul ediyor insanlar ama halbuki öyle bir şey yok. Eğer ki resmi ve güvenilir bir kaynaktan almıyorsa bu bilgiyi, ne yazık ki bizler için sahte bilgi olmaktan da öteye gidemiyor. Bu sahte bilginin önüne geçebilmek, yapay zekanın hata yapmasını biraz daha düşürebilmek için Notebook LM gibi bir siteye de ihtiyacımız var. Notebook LM'in diğer yapay zekalardan farkı şu. Günün sonunda evet bir not defteri bu ama kullanılan büyük yapay zeka modeli kendi eğitim kümesi yerine sizin ona sunmuş olduğunuz kaynaklar üzerinden size cevap verir ve bu kaynakların dışında da bilgileri kullanmaz. Bu notebook sistemine biz kaynak ekleyebilmemiz için başka bir web sitesi daha kullanacağız. Bu da Gemini. Gemini'nin 1.5 Pro with Deep Research özelliği var. Bu ücretli bir hizmetidir Google'un ama öyle çok yüksek paralara satın aldığınız bir şey değil. Çok uygun fiyatlarla da siz de bunu kullanabilirsiniz. Ücretsiz de kullanmak isterseniz de burada 2.0 Flash'ı da kullanabilirsiniz sevgili işletme sahipleri. Peki benim stratejim nedir ve araştırma yaparken ben bu konuya nasıl değiniyorum? Sizin için bir senaryo hazırlamıştım. Bu senaryoya göre ben bir otel tekstil üretimi yapan ve Türkiye'de faaliyet gösteren bir firmayım. Ürün gruplarının içerisinde otel havlusu grubu, terlikler, küçük şampuanlar, yatak çarşaf kılıfı ve yastığı gibi ürün gruplarım var. Bu ürünlerimi ben Dubai pazarını açmak istiyorum ve otel sahiplerinin dikkatini çekmek ve benden gelip ürünlerimi satın almasını sağlamak gibi bir hedefim var. Bunlar sonraki aşamalar. Bunları şu an videoda bahsetmeyeceğim ama en azından şöyle değinebiliriz. Edindiğim bilgilere göre benim bir satış stratejisi oluşturmam gerekiyor ve buna uygun olarak da bir pazarlama hunisi kurmam gerekiyor. Şimdi bu senaryoya göre peki ben ne yapabilirim? Yani şirketimin ürettiği ürünleri Dubai pazarına nasıl açabilirim? İşte bunun için de çok iyi bir araştırma yapmam gerekiyor. Ben burada Google'ın Gemini'ni kullanacağım. Bunu Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Bir sorun yok ama İngilizce olduğu zaman kaynak daha fazla ve ben bunun için araştırma metodumda önce Türkçe yazıp bunu İngilizceye çevirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Dubai pazarında otel tekstili kapsamında hangi sorunlar ve problemler yaşanmaktadır?
Sizden isteğim bunları saygın web sitelerinden bulmanızdır. Yapacağım tek şey bu. Başka hiçbir şey yok. Bunu İngilizceye de çevirebilirim. Bunu da aldım, getirdim. Buraya yapıştırdım. Şimdi burada birden fazla bir işlem sürdürecek, bir iş akışı oluşturacak. Hemen şunu da göstereyim size. İngilizce bilmeyenler için hemen şunları da kopyalayayım ve neler olduğuna bakalım mesela. Yapay zeka bana burada neyi veriyor? Hemen onu da görelim. Şunu istiyor. Sektör yayınları, hükümet web siteleri ve pazar araştırma firmaları ile ilgili bu Dubai'deki otel tekstili ile ilgili makaleleri ve raporları bulacak. Çünkü artık pazarın içinden gerçek bilgileri getirecek bana. Tedarikçilerle alıcıların karşılaştığı zorlukları bulacak. Şimdi bu zorluklar sizin için zaten direkt bir fırsattır. Eğer siz bu zorlukları bilir ve buna göre daha yatırım yapmadan önce en başta önlemlerinizi alır, hizmetinizi biraz daha geliştirirseniz zaten para akışı muazzam şekilde olacaktır. Mesela bakın burada şunu söylemiş. Bu sorunların otel endüstrisi üzerindeki etkileri zaten biz zayıflatmak istiyoruz ki parayı buradan kazanalım. Çözümler de söylemiş. Mesela hangi girişimler var? Burada da tabii ki rekabetimiz de olacak illaki. Ve burada da geleceğe yönelik bir projeksiyon sunmak istemiş burada. Ben şunu yapıyorum. Buradaki tüm bu adımları geçecek, analiz edecek ve bana bir rapor hazırlayacak. Bu da yaklaşık 1-2 dakika içerisinde bana hazır hale getirilir. Ben videomu fazla da uzamasın diye bu süreci direkt geçeceğim. O yüzden şu an videomu durdurayım. Bittiğinde tekrar görüşürüz. Evet, araştırmayı bitirdi ve karşıma şöyle bir rapor çıkardı. Dubai pazarındaki zorlukları ve fırsatları bana bir başlık altında vermeye başladı. Tabii bu önemli, mutlaka okunması gerekiyor. Dokümanlarda aç dediğinizde Google Drive'a bir PDF dosyası olarak size verecek. Aslında benim istediğim bu değil. Elbette ki ben buradaki kaynaktan da yararlanacağım. Ama benim ilgimi çeken buradaki web siteleri. Tabii bunlar tek başına yeterli mi? Elbette ki değil. Bunun nedenini de şöyle göstereyim size. Burada yeni oluştur diyorum. Bakın burada kaynak ekle bölümü var Notebook LM'de. Benim için sadece bir web sitesi değil. Burada YouTube'u da ekleyebilirim. Veya Google dokümanlardaki az önce şurada oluşturduğumuz raporda ben buna kaynak olarak ekleyebilirim. Ya da bir slide ekleyebilirim. Ya da herhangi bir siteden metin de kopyalayıp buraya koyabilirim. Veya burada bir MP3 dosyasını dahi eklemek mümkün. Peki ben ne yapacağım burada? Yapacağım şey şu aslında stratejim. Geliyorum. Buradaki web sitelerinin tamamını Sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum ve getiriyorum. Burada bunu web sitesine buraya yapıştırıyorum. Ve bunun tamamını, yani bana burada bulduğu kaynakların tamamını getireceğim ve ben buraya koyacağım sevgili işletme sahipleri. Ve bundan sonra peki ne yapacağım? Ben buradaki tüm kaynakları ekledikten sonra artık karşımda benim hedeflediğim pazarla ilgili her türlü gerçek bilgiler var ve ben merak ettiğim her türlü soruyu artık burada sorabilirim. Ben müsaadenizle tekrar burada videoyu durduracağım ve bunların tamamını ekledikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, kaynaklarımın tamamını şu an ekledim ve 24 taneydi. Ve sorun çıkaranlar da aslında oluyor bazen. Sizin de başınıza gelebilir. Mesela şöyle kaynağın kendisi belli olmayabiliyor ya da şöyle hata verebiliyor. Burada YouTube videoları ve mümkün olduğu kadar PDF'leri de eklerseniz sizin için her zaman daha iyi olur. Ben artık bir tekstil firması sahibi olarak bu pazarla ilgili gerçek bilgilere soru sorabilir ve neler yapmam gerektiği konusunda da fikir alabilirim. Örneğin mesela şöyle bir prompt yazalım. Dubai pazarında otel tekstili ürünlerim için hangi fırsatları ve avantajları yakalayabilirim? Mesela böyle bir soru soralım. Şu an yaptığı şey benim eklediğim kaynaklardaki bilgileri topluyor ve sormuş olduğum soruya göre buna bir cevap veriyor. Mesela şuradan bir inceleyelim neler verdi mesela. Teknolojik gelişmeler vermiş, sürdürülebilirlik trendi. Mesela bakın vergi avantajlarından bahsetmiş burada. Mesela bunu hangi kaynaktan almış? Basıyorum. Bastığım zaman eklemiş olduğum kaynaktan bana, ki İngilizce ya da başka bir dilde olmasına gerek yok. Buradan çekiyor ve bana getiriyor. Mesela çeşitli müşteri tabanları demiş. Mesela şöyle bir şey geldi aklıma. Otel sahipleri veya müdürlerine yönelik nasıl bir pazarlama stratejisi inceleyebilirim? Basıyorum. Ve artık bana burada bir strateji bile verebiliyor. Tabii ben her zaman söylerim, yapay zekaya tamamen güvenmek yerine, ki bu aldığınız kaynaklardan bile dahi olsa, burada en son kararı bir insan olarak sizin vermeniz her zaman daha iyi olacaktır. Burada soruları soruyorsunuz ama benim naçizane önerim sormuş olduğunuz sorularda bazı önemli gördüğünüz yerleri bir not olarak eklemenizdir. Yani örneğin nedir mesela? Şu stratejiyle ilgili sormuştuk. Şunu kopyalayayım ben. Örneğin not olarak ekleyeceğim şimdi. Yeni not diyorum. Burada yapacağım şey şu. Uygulanabilir strateji diyelim. Ve ben getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve artık burada istediğim gibi bunu da düzenleyebilirim. Mesela bu stratejiyle ilgili başka şeyler de sorabilirim. Yani sadece stratejiye yükleneceksem.
Mesela ne demiş burada? Sürdürülebilirlik taahhüdü demiş. Şöyle bir şey yazabilirim. Sürdürülebilirlik taahhüdü kapsamında şirketim için neler yapabilirim? Bunu nasıl pazarlayabilirim diyelim mesela. Bunu nasıl pazarlayabilirim? Ben en azından burada bu 20 kaynağı ki şu an 3-4 tanesi geçerli olmadığı için mecbur 20 kaynağı düştü. Ve ben artık burada notumla ilgili çeşitli sorular da sorabileceğim gibi kendimle ilgili, kendi şirketimle ilgili neler yapabilirim aslında onları da görebilmek mümkün. Google'ın Notebook LM uygulamasını sadece bir pazardaki avantajlar ve fırsatları bulmak yerine de ayrıca ürün araştırması için de kullanabilirsiniz. Kullanabileceğiniz aslında alan çok fazla var. Naçizane önerim mümkün olduğu kadar verimliliği arttırmak için bu tip ücretsiz kaynakları ve yapay zekaları işinizde artık sizin bir hesap makinesi gibi, bir cep telefonu gibi sıklıkla kullanacağınız platformlara dönüştürmenizi öneririm. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.